Evet arkadaşlar, yeni bir uygulama, dördüncü uygulamamızda beraberiz. Yeni bir proje açarak başlıyoruz. Bu sefer sayısal işlemler, C Sharp'ta sayısal işlemler üzerine çalışmalar yapacağız arkadaşlar. New Project butonuna basarak hesap hesap bir diyelim. Hesap bir isimli bir uygulama başlatıyoruz. Yine void main string'imiz geldi. Şimdi arkadaşlar, bu çalışmamızda string değişkenini dilsel olarak bize çalışmamızı sağlıyordu. Int değişkeni ise int, integer kelimesinden geliyor. Türkçe'ye tam sayı diye çevirebiliriz. Hemen şurada size bir ifadesini gösteririz. otuz iki bit işaretlenmiş, işaretli integer olarak ifade edelim. Int ifadesinden sonra iki tane değişken kullanacağız. Bunlarımız sayı bir ve sayı iki değişkenleri. Sayı bir ve sayı iki değişkenlerini kullanacağız. Ve bu iki sayıyı toplayarak sonucu ekrana yazdıracağız. Bunun için iki değişkenimiz yeterli. Sayı bir ve sayı iki şeklinde iki değişkenimizi alıyoruz. Bunlar sayısal değerler. Örneğin biz sayısal bilgileri klavyeden konsol ile okuyabildiğimiz gibi kendimiz program içerisinde de gerçekleştirebiliriz. Örneğin sayı bir eşittir mesela beş diyoruz. Sayı bir eşittir beş demek, eşitliğin sağındaki ifade, ki o ifade beş, gayet basit, sayı bire atanıyor. Böylece bilgisayarın hafızasında beş değerini, beş sayısal değerini saklayabiliyoruz. Nerede? Sayı birin içerisinde. Sayı ikinin içerisinde de arkadaşlar örneğin dört değerini yerleştiriyoruz. Sayı iki eşittir dört diyoruz. Böylece bilgisayarın hafızasında bizim için anlamlı verileri saklıyoruz. Yani önce değişken tipini tanımlıyoruz. İlk değişken tipimiz string'ti. Bir önceki uygulamada görmüştük. Bunlar dilsel ifadeleri, bizim anladığımız anlamda harfleri, yazıları saklayabiliyordu. Sayısal bilgileri için saklamak için ise integer e, ifadesini kullanıyorduk. Bu ifadeyi arkadaşlar şöyle kullanalım. Mesela ekrana yazdırmak isteyelim. Burada mesela dört işlem yapmak isteyelim. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Örneğin konsola console write diyoruz. Parantez içerisinde, tırnak içerisinde örneğin beş ile dördün toplamını, sonucunu ekrana yazalım. beş ile dördün toplam sonucunu ekrana yazalım. Önce beşi ekrana yazıyoruz. Örneğin sıfır diyoruz beşi yazmak için. İlk sıradakini. Sonra artı işaretini koyuyorum. Bakın bu artı işareti işlenmeyecek. Sadece ekrana yazılacak ve biri yerleştiriyoruz. sıfır ile biri yazdım, artı eşittir diyorum. Ve sonuç olarak da ikiyi yazdıralım.
Peki burada ne anlama geliyor? Hemen şöyle bir bakalım. Virgül diyorum arkadaşlar. Önce sayı bir diyorum. Sayı bir kavramı pro, e, satırın içerisindeki sıfır numaralı değişken olarak yerleştirilecek. Virgül sayı iki diyoruz. Virgül, örneğin sayı bir ile sayı ikinin toplamını ekrana yazalım. Bakın burada ne diyoruz? Sayı bir yani beş artı dört eşittir dokuz sonucunu ekrana yazacağız. Bu durumda da sayı bir artı sayı iki şeklinde yazıyoruz. E, parantezi kapatıp nokta virgülü koyuyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz, hemen bakalım. Sıfırıncı eleman, bakın şu tırnak içindeki ifade zaten renkli olarak bize farklılığı anlatıyor. Burası ekrana yerleştirme şekli. Yani ekrana bir ifade yerleştirecek, bir sayı yerleştirecek, artı işaretini koyacak, bir sayı daha yerleştirecek, eşittir işaretini koyacak ve bir sayı daha yerleştirecek. Hemen bakıyoruz birinci sayımıza, sayı bir. Sayı bir arkadaşlar sıfırın olduğu yere yerleştirecek. Çünkü ilk sırada bu var. Neden sıfır? Demiştik ki daha önceden C dilinde değişkenler, diziler sıfır numarayla başlıyorlar. Sayı iki arkadaşlar burada sıfırdan başlayarak birinci sırada. Birinci sıradaki ifadeyi bakın şuradaki birin yerine yerleştiriyoruz. Ve sayı bir artı sayı iki. Sayı birin değeri arkadaşlar bu programda beş. Sayı ikinin değeri de dört. Hemen bakalım. Şurada atıf gösterelim. beş ve dört. beş ve dördü topladığımızda dokuz sayısı bizim için sayı bir artı sayı iki ifadesine karşılık geliyor. Yani bilgisayara sayı bir artı sayı iki dediğimiz zaman bilgisayarın düşündüğü, hesapladığı, bulduğu değer dokuz. Çünkü sayı birin içinde beş var, sayı ikinin içinde dört var. Ve toplamda sayı bir artı sayı iki, beş artı dört eşittir dokuz. Böylece ekrana ne yazacak bir bakalım. Hemen en son console read key ile ekranı kapatma, bekletme ifadesini yazarak F beş ile çalıştırıyoruz. Bakıyoruz ekrana arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı indireyim karşılaştırma için. Şöyle bakalım. Bakın beşi buraya yerleştirdi. Daha sonra dördü buraya yerleştirdi. birin olduğu yere. Şöyle biraz kaydırırsak. Ve eşittirden sonra ikiyi yerleştirdi. iki ne demektir? Sıfırıncı değişken, birinci değişken ve ikinci değişken şu şekilde görüyoruz. Bakın bu sayı bir artı sayı iki kavramı değişkenleri virgülle ayırdığımız zaman bizim için tek bir yapı oluyor. Ve beş artı dört eşittir dokuz bilgisini bilgisayarımız bu şekilde ekrana yazıyor.
Birkaç deneme yapalım. Enter'a basalım ve çıkalım buradan. Örneğin bunların yerini değiştirsek. Yani önce birinci değişkeni sonra sıfırıncı değişkeni ekrana yazdırmak istesek nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Hemen sonuca baktığımız zaman bu sefer dört artı beş eşittir dokuz yazacak. Peki neden dört yazdı ilk önce? Bakıyoruz bir. Yani satırın başında ilk karşılaştığımız değişken birinci sıradaki değişken. Hemen bakıyoruz. Sıfırıncı sırada sayı bir var. Birinci sırada sayı iki var. Sayı iki kaçtı arkadaşlar? dörttü. Gördüğünüz gibi önce bir nolu değişkeni ve devamında sıfır nolu bakıyoruz sayı bir, beş, beş, sıfır nolu değişkeni ekrana yazdırıyor. Böylece dört artı beş eşittir dokuz bilgisini elde ediyoruz. Yani ekranda değişkenlerin gösterimiyle ilgili bu şekilde bir düzenleme var arkadaşlar. Bu kurallara, bu nizama, intizama bizim de konsolu kullandığımız esnada uymamız gerekiyor. Şekildeki uygulamada gördüğünüz üzere. Evet, bu dersimiz de burada bitiyor arkadaşlar. Gelecek derse görüşmek üzere.